İsminizi öğrenebilir miyim?
Belgin Öztürk.
Nereden geldik Bolu'ya?
Ankara'dan geldim. Gelme sebebim de beyimin rahatsızlığından dolayı doktor temiz havaya gidin dedi. Biz de Bolu'nun havası temiz diye buraya geldik. Bu sene yazın 8. sene olacak.
8 senedir buradasınız. Nasıl buldunuz Bolu'yu?
Bolu şey olarak çok güzel. Gezilecek yerleri çok güzel ama insanları çok soğuk. Böyle bilmiyorum yani. Ben insanlarını değişik geldi. Ankara'da çünkü öyle değil. Güler yüzle karşılarlar, iyi davranırlar. Ben burada 8. senem ne kimse ne bir komşu gelir, ne bileyim ne bir yani hiç kimse yok ya. Çok soğuk bir insanları var.
Sadece bundan dolayı mı? Az önce alışveriş yaptım dediniz de.
Evet. Alışveriş yaptım. Mesela dükkanlara giriyorum. Adam sana hoş geldin demiyor. Yüzüne bakmıyor. Ya biz Ankara'da ya öyle gördük. Bir hoş geldin derler. Ne bileyim ilgilenirler. Buranın halkının tok bence halkı. Halkı zengin olduğu için hiç müdahale etmiyorlar. İster alırsın kardeşim diyor, ister almazsın diyor. Yani ben öyle bir şey görmedim. Ben de diyorum ki ben bu dükkana bir daha girmem. Hatta birkaç kişiyle de kavga ettim bu yüzden. Siz de nasıl insansınız ya dedim. Ben şimdi sen müşteri olarak giriyorum dükkanına. Sen hoş geldin demiyorum. Ben bir daha girmezsen girme kardeşim diyor. Böyle bir şey var mı? İnsana öyle mi davranılır? Ben oraya bir daha girmiyorum. Ama hiç halkını yani bana çok yobaz geldi. Soğuk insanları. Yani daha doğrusu beğenemedim Bolu'nun halkını.
İstediğiniz sıcaklığı mı bulamadınız?
Evet, istediğim sıcaklığı bulamadım.
Geldiğiniz yerde nasıl?
Ben Ankara'da mı? Ya Ankara'da ben Keçiören'de oturuyorum 45 senedir. Mahallenin muhtarı gibi bir şey oldum. Herkes bana, ben mesela yardım toplarım. Ankara'da öyleyim. Fakirlere dağıtırız. Biz öyle gördük. Ben burada da yapmak istiyorum bunu. Mesela bir fakir görüyorum, yardım edeceğim diyorum. Sen bunu etme diyorlar. Niye etmeyeyim? Boş ver o zengin diyorlar. Yani yardım etmeni bile istemiyorlar. Burada çekememezlik var insanlar, anladınız mı? Ya ben niye yardım etmeyeyim? Fakir işte, komşu o yani. Ben o zaman rahatsız oluyorum etmediğim zaman. Ben bir fakir gördüğüm zaman dayanamıyorum. Çünkü biz de fakirlikten geldik. Hala da öyleyiz. Ben insanları bak Allah herkesin kalbine göre versin. Durum iyi olsa ben fakirlere yardım etsem öyle istiyorum. Ama burada göremiyorum, öyle bir şey yok.
Peki hayat nasıl? Pahalılık açısından Ankara mı daha iyi, burası mı daha?
Ankara ucuz, burası çok pahalı. Her konuda sebzesine bak. Mesela şimdi sebze burada 150-125 lira kırmızı biber diyelim. Orada telefon açıp soruyorum 60 lira 70 lira. Domates burada alıyoruz 70-80 liraya. Orada alıyoruz 25 liraya. Akşam üzeri gidersen 15 liraymış. Ben haberlerini alıyorum, telefondan görüşüyorum yani. Kıyafet konusunda bile bak şimdi birkaç tane mağazaya girdim. Kıyafetleri soruyorum. Mesela şimdi yani daha biraz önce bak aldık. Diyoruz ki mesela bunun ne kadar fiyatı şu kadar. La yüzüne bakıp söylemiyor yani. Yüzüme bakmıyor. Aldım ama keşke almasaydım. Hatta şöyle de bir şey var. Ben biraz huysuz mu derler? Tez canlıyım, dayanamıyorum. Yani neredeyse kavga edeceğim. O derecede. Ya şöyle bir hoş geldiniz dese var ya, ben o dükkana her zaman girerim. En azından güler yüzlü davranıyor bana diye, değil mi? Şimdi girmek istemiyorum. Bir şey almak istemiyorum. Hayat çok pahalı, fakir çok. Ama Bolu'da yok. Bak ben Bolu'da fazla göremiyorum. Çünkü bir de şu var. Zenginler var. Onları da görüyorum. Mesela diyorum ki ya diyorum bir fakir var, bunlara yardım edelim diyorum. Boş ver diyor ya. Boş ver sen karışma. Niye karışmayayım? Peygamber Efendimiz bile ne demiş? Komşun açken sen tok durabilir misin? Ben duramam.
Beni Ankara'da komşularım, herkes beni tanır. Ben toplarım, ederim, dağıtırım. Yani bilmiyorum, ben burada şey gibi kaldım. Böyle sanki kimsesiz, kimseye gidesim yok, istemiyorum. Öyle yani, görüşlerim bu.
Uzun süredir Ankara'da yaşıyor olmanız, gerçi burada da 8 sene olmuş ama burada çevre edinememe olmanız, olmamış, olmuş olmanızdan kaynaklanabilir mi?
Şöyle çevre edinemiyorum. Ben ne dedim, sıcakkanlıyım. Ben insanlar, komşularım bile gelsin gitsin, benimle çay içsin, kahve içsin. Çağırıyorum, gelmiyorlar. Eşim ben çağırınca gelmeyince ben onlara nasıl gideceğim? İstenmeyen yere gider misin sen? Ben gitmem şahsen. Ha baktım kimse yok, ben de ne yapıyorum? Otobüse bindim şimdi. Atladım geldim, burayı geziyorum. Çıkıp evime gidiyorum. Ha gezip de ne yapıyorsun? Güler yüzlü mü davranıyor? Yok. Ama böyle bir hava alayım, değişiklik olsun diye geldim. Yoksa evde yani ben komşum olsa, o bana girip çıksa ya da ne bileyim ben öyle istiyorum daha doğrusu, anladınız mı?
Peki buranın havası iyi geldi mi eşinize?
Çok iyi geldi. Eşim buraya geldiğinde saçları, kaşları hiçbir şey yoktu. Doktor dedi ama benim şimdi oturduğum yer Seyit Köyü.
Sümer Mahallesi'nin üst tarafı.
Havası güzel diye geldik. Allah'a şükürler olsun. Beyim şimdi çok iyi. Maşallah diyelim. Ama geziyoruz. Mesela buranın şeylerini çok beğendik. Gezilecek yerleri çok. Abant, Gölcük, ne bileyim Yedi Göller. Gitmediğimiz yer kalmadı. Göynük, Mudurnu, Kıbrısçık. Ha oraların insanlar da soğuk. Onlar da yanaşmıyorlar. Yani böyle mesela Ankara'ya gittiğin zaman mağazaya girdin, bir şey alacaksın. Kardeşim indirim yapar mısın dersin. Tabii abla, bir ne kadar vereyim, şu kadar. Kabul ederler. Burada öyle bir şey yok.
Burada pazarlık yok mu diyorsun?
Pazarlık yok. Hiç pazarlık yok. İnsanlar güler yüz değil. Yani bilmiyorum. Hani CHP'ymiş, AK Parti'ymiş benim için hiç önemli değil. İnsan olsun, yeter ki iyi olsunlar. Hani bize halkımızın var ya şimdi burada bak yok gerçi de. Ankara'da da görüyoruz. O kadar fakir var ki. Yani bir fakire yardım etsek kötü mü olur? Ama şimdi biz artık kendimizi geçinemiyoruz. Bir maaşla nasıl geçineceğiz? Ne kadar maaş kira biliyor musun? 20 milyar. Adamın aldığı kaç milyar? 22,5 milyar. Nasıl geçinecek? Ya ailede 2-3 kişi çalışacak, öyle değil mi? Ya da aç kalacak. E ben şimdi rahatsızım, şeker hastasıyım. Ben çalışmak istiyorum şimdi, hani kocama destek olayım diye, hasta kocam diye. Ama çalışamıyorum.
Eşiniz çalışıyor mu aynı zamanda?
Şimdi işe girdi. Burada elektrik mağazalar oluyor yani böyle elektrik malzemeleri satıyor. Oraya girdi. E ben şimdi tek başına sıkılıyorum, kimse yok. Böyle bir mesela bir iş bulsam diyorum şeyime göre yani. Çok ayakta duramıyorum da. En azından çalışayım, kocama destek olayım diyorum, üzülmesin diyorum. Para yetmiyor mesela. Ha, o da bana diyor ki istediğini yapmak istiyor ama yapamıyor adam.
Sağlığı düzeldi mi peki çalıştığına göre?
Düzeldi maşallah diyelim. Senede bir kontrolleri var ama bir tek ondan yana.
Ama atlattı yani.
Atlat. Çok dua ettik, çok şanslıyım o konuda. Bir tane.
Neyse bak Bolu hayırlara da vesile olmuş.
O yönden oldu. Ama bak 45 sene olmuş. 46 sene oldu belki biz evlenen ama. Eşimden yana çok şanslıymışım.
Gerçekten. Birbirimize destek olduk. O komşularım der senin sayene Belgin. İlk önce Allah'ın sayesinde sonra senin sayene. Enfeksiyon kapacak diye o kadar korktum. Gece gündüz çarşaflar ne diyeyim pijama takımlarını yıkardım. Hiç uyumazdım sabahlara kadar. Kötülüğünü görmedim ya. Çok iyiydik yani. Gene öyle maşallah diyelim. Bilmiyorum yani o yüzden mi Allah ya gözüm komşularım der ki bana sizin iyiliğinizden oldu der. Hani kocan da çok yardımsever, sen de çok yardım. Biz kocam da öyle olduğu için buraya gelince biz değişik geldi bize buranın insanı, anladın mı? Heh. O yüzden biz bilmiyorum. Allah da kabul etti dualarımızı. Şimdi maşallah var, işe de gidiyor. Çalışıyor da. Kimseye muhtaç değiliz ama ben fakir gördüğüm zaman çok üzülüyorum. Keşke diyorum olsa da yardım etsem diyorum.
İnşallah Allah size bol bol verir, siz de başkalarına paylaşırsınız.
İnşallah cümlesine cümlesine versin. Size tanıştığıma da çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Çok teşekkür ederiz sohbet ettiğiniz için.
Çok sağ olun.